Sanal P D F kütüphanesi projesinde yaptığım kısımları anlatmak için öncelikle ben Barış Eroğlu olarak devralacağım. github nokta com CreosB adresinden projenin bu kısmına ulaşabilirsiniz. Öncelikle GitHub sayfasında gerekli malzemeler, kaynak kodu ve dokümantasyon detaylı olarak İngilizce ve Türkçe bir şekilde açıklanıp eklendi. Sayfaya girerek programa dair görsellere ve videolara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yapılan üç D modellemeler de artstation nokta com Creos üzerinden satışa sunuldu. GitHub sayfasından yönlendirileceğiniz üzere YouTube üzerinde programın kullanımına dair kısa bir örnek yayınlandı ve açıklama eklendi. Uluslararası sosyal platform olan Reddit'te beğeni ile karşılandı. Artık projeyi incelemeye geçebiliriz. İlk olarak başlangıçta tasarladığımız proje şemasına bakalım. Şemaya baktığımızda çıkarılan, eklenen ve bazı mantıksal hatalardan dolayı eklenilmemesi gereken özellikler olduğunu fark ettik. Bunun doğrultusunda şu anda gördüğünüz şema oluştu. Şema içerisinde uygulamanın tüm özellikleri ve minimalize bir şekilde mantığı yazmaktadır. Proje sürecinde yaptıklarımızdan haberdar olmak için çok popüler bir site olan ClickUp'ı kullandık. ClickUp içerisinde görevler atadık, notlar yazdık. Programı anlatmaya ilk önce Flutter ile başlayalım. Flutter kısmında her ne kadar frontend kısmı için kullanılmış olsak da çok fazla paket kullanmamaya özen gösterdiğimi söyleyebilirim. Oluşturduğumuz modelleri, resimleri ve fontu burada ekliyoruz. Dosyalama sisteminde A P I kısmında Drive linklerine dönüştürdüğümüz ve Django A P I'si çağrısı ile işlemler yaptığımız kısım olarak ayırdım. Drive dönüştürme kısmında girilen U R L adresinin indirme linkine dönüşmesi için enum ile linkin tipini anladım ve gerekli text düzenleme işlemleri yaparak geri döndürdüm. Django kısmında oluşturduğum A P I sayesinde buradan sadece bir liste oluşturup onun içerisinde hangi fonksiyonu çağırırsam A P I'den gelen iletiyi dolduracağım şekilde ayarladım. Ekleme, silme, açma, indirme, arama ve listeleme kısmı ekledim. Drag file data nokta dart ile sürüklenip bırakılan dosyanın boyutunu kilobyte, megabyte, gigabyte'a çevirdim. File data nokta dart kısmında Django A P I kısmından hangi bilgilerin geleceği ve benim hangi bilgileri göndereceğimi belirledim. Yani JSON alışverişi için elverişli hale getirdim. MainPage nokta dart kısmında parallax efekti vermem için arka plana uygun resmi, uygun renk tonunu ayarladım. ListView içerisinde Row Widget ile ekranda bulunan iki butonu horizontal olacak şekilde ayarladım. Ve bunun belki ileride güncelleme yapmayı uygun görebilirim diye düşünerek modüler bir şekilde olması için ayrı bir widget oluşturup onu çağırdım. Çağırma işleminde hem responsive olması için hem de butonlarda bulunan resimlerin ileride değişmesi için değer atamaları yaptım.
En sonunda Parallax widget mantığından dolayı oluşturduğum controller'dan doğacak hem herhangi bir hatayı önlemek için hem de diğer sayfalarda kullanmadığım için dispose ile işlemimi sonlandırdım. Upload page nokta dart kısmında sadece tasarımı ayarlayıp widget çağırma işlemi uyguladım. File list nokta dart kısmında açıldığında direkt olarak Django A P I'den eğer varsa data bilgilerini istedim, yoksa ekrana resim ve yükleme işareti çıkarmasını söyledim. Data bulduysa List Builder ile bunları belirlediğim tasarım içerisinde göstermesini söyledim. Bu tasarımı sağ tarafında bulunan butonlara basıldığında işlem yapması için alt tarafta fonksiyonlara yazdığım file A P I nokta dart'tan işleme göre fonksiyonları çağırdım. Arama kısmında her yazma işlemi sonrasında istek atmasını önlemek için araya direği koydum ve işlem bittikten sonra sayfa sonunda dispose ile kaldırdım. Burada upload page nokta dart kısmından drag and drop nokta dart widget'ı içerisinde bulunan butona basıldığında çağrılacak alt tarafta çıkan sayfayı oluşturdum. Altta çıkan text field içerisinde gerekli argüman girildiğinde drive A P I nokta dart bunun bize çevrilmiş halini veriyor. Bu bilgiyi H T M L ile birleştirip indirme işlemini başlatıyor. Card nokta dart kısmında farenin nerede olduğunu anlayıp ona göre üstüne ise farklı, bastıysa farklı, üstünde değilse farklı görünüm alması için mouse region kullandım. Daha sonrasında buton tasarımlarını main nokta dart'tan gelen bilgiye göre ayarladım. Zone ve border paketlerinden yararlanarak üzerinde mi değil mi olduğunu veya dosyanın bırakıldığını anlayarak aşağıda yarattığım fonksiyonlara yönlendirdim. Dosya yüklendiğinde Upload File kısmına geliyor. Orada ismi, boyutu, tipi ve içeriğini yani datasını anlıyoruz. Tipi P D F şeklinde değilse alt tarafta mesaj çıkarıyoruz. Tüm şartlar sağlandıysa boyutunu hesaplatıp geri dönen değeri diğerleriyle birleşip eklenmesi için yukarıda onAdd fonksiyonuna gönderiyoruz. Buradan cevap geldikten sonra direkt P D F nokta dart'a bilgi gönderip ekrandaki widget'ı değiştiriyoruz. P D F dosyası yoksa nasıl görüneceğini, yüklendikten sonra nasıl görüneceğini ayarlıyoruz. Arama kısmının nasıl olacağını ayarlıyoruz. Flutter henüz web çıktısı aldığınızda olan renderlar arası otomatik geçiş seçeneği internetsiz kullanımda Canvas Kit'e geçmeyi desteklemiyor. Bundan dolayı render için manuel olarak H T M L değil Canvas Kit'i çıktısı almamız gerekiyor. İlk olarak Django kısmını kullanmak için oluşturduğumuz V V S dosyasını çağırıyoruz. Hemen ardından on dakikalık oturum için programın arkada ne kadar kalacağını belirliyoruz. Süre başladıktan sonra H T T P server kurup oluşturduğumuz Flutter uygulamasını yani web klasörünü derleme işlemi uygulatıp localhost seksen seksende çalışmasını söylüyoruz. Oturum süresi sonlanırken ilk olarak Python'ı daha sonra kendini kapatıp sonlanıyor. Django kısmında bizim A P I'ye erişebilmemiz için Django REST Framework paketini kullandım. Daha sonrasında bu A P I'nin çalışacağı adresi Files App klasörü içerisinde bulunan settings nokta P Y'de localhost ve yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir olarak tanımladım. Alt tarafta web işlemleri için CORS'a izin vererek paketleri ekledim.
Düzenleme yapabilmemiz için admin ve A P I kısmında çağrılar yapabilmek için File A P I V bir yolunu ekledim. Belki ileride login ve benzeri sistemler de bu çağrılar üzerinden olabilir diye düşünerek V bir olarak isimlendirdim. Burada klasörün ismini belirttim. Burada I D, name, size ve datanın nasıl bir tipte girileceğini belirttim. REST Framework'ün sağladığı şekilde nasıl görüneceklerini belirttim. Sınıfı oluşturup içerisinde isim, boyut ve verimizin hangi tipte olacağını ve sınırını belirttim. GitHub adresine girdikten sonra yayınlananlar bölümünde istediğimiz tipte taşınabilir veya geliştirici sürümü olarak bizi karşılıyor. GitHub adresinden indirdiğimiz iki adet Portable ve geliştirici sürümünden ben şimdi geliştirici sürümünü anlatacağım. Burada main nokta exe'ye bastıktan sonra başka hiçbir işlem yapmadan otomatik olarak uygulamamız açılıyor. Uygulama açıldıktan sonra on dakikalık oturum süresi içerisinde sitemize localhost seksen seksene giriyoruz. Siteyi aşağıya doğru kaydırdığımız zaman Upload ve File List butonu bizi karşılıyor. Upload kısmına girdiğimiz zaman karşımıza çıkan sayfada Browse Files diyerek, yani seçerek yükleyebiliriz veya sürükleyerek yükleyebiliriz. Ben şimdi sürükleyerek yüklemeyi size gösteriyorum. Aynı zamanda OneDrive, Google Drive ve Dropbox desteği de bulunuyor. Arkadaşınızdan aldığınız sadece paylaşım linkine girerek şu anda olduğu gibi Dropbox linkinden otomatik olarak dosyayı indirip sürükleyip bıraktığınızda yükleyebilirsiniz. Şimdi Google Drive ve, e, diğer OneDrive seçenekleriyle yükleme yapacağız. Bunları sıfır birlere çevirerek, yani byte'a çevirerek database'imize tutuyoruz. Artık o dosyaların hepsini silebilirsiniz bilgisayarından. Server'da güvenli bir şekilde saklanıyor. Yüklemeler tamamlandıktan sonra geri butonuna basarak File List kısmına giriyoruz. Burada indirme, bakma ve silme seçeneği bizi karşılıyor. Araya da arama kısmını da kullanabiliriz. Bakma kısmında gördüğünüz gibi dosyamız indirdiğimiz halindeki gibi açılıyor. Silme işlemini de uygulayabiliriz, indirme işlemini de uygulayabiliriz bu kısımdan. Tüm dosyaları sildikten sonra dosyaların boş olduğunu gösteren görsel bizi karşılıyor. Backend kısmına geldiğimizde ise yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir adresinden ulaşabiliyoruz. Burada karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Admin veya dosyaların olduğu File A P I V bir kısmı. File A P I V bir kısmına girdiğimizde ise karşımıza üç tane dosyayı yük-, daha önceden yük-, yüklenmiş üç tane dosya çıkıyor. I D'leri sıralı bir şekilde geliyor ve data kısmını da burada görebiliyoruz isimleriyle birlikte.